Merhaba sevgili arkadaşlar. Atatürk Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi Halkla İlişkiler dersiyle sizlerle birlikteyiz. Bu ünitemizde halkla ilişkilerin uygulama alanı olarak sponsorluk konusunu anlatacağım. Öncelikle sponsorluk faaliyetinin tanımı üzerine duracağım ve sonrasında sponsorluk türlerini açıklamaya çalışacağım. Sevgili öğrenciler, sponsorluk kısaca bağımsız bir sanatsal, kültürel veya sportif etkinlikte kuruluşların adlarının duyurulması karşılığında organizasyona maddi olarak ya da hizmetleriyle destek vermeleri biçiminde tanımlanabilir. Hedef kitleye erişmede kullanılabilecek en etkin iletişim yöntemi olan sponsorluk, kuruluş için önemli bir halkla ilişkiler faaliyetidir. Çünkü kuruluş, sponsorluk yoluyla topluma karşı sorumluluğunu kendisinin yönlendirmediği bir faaliyeti desteklemekle yerine getirerek bir yandan topluma hizmet etmekte, diğer yandan da tanınarak imajının gelişmesine katkıda bulunmaktadır. Sponsorluk faaliyetinde sponsor eden ve edilen olmak üzere iki taraf bulunmakta ve taraflar bu faaliyette karşılıklı bir yarar elde etmektedirler. Sponsorluğun sponsor eden kurum için yararlarını şu şekilde sıralayabiliriz. Medyada olumlu tanıtım, kurumun adının fazlaca duyulması, şirket eğlencesi düzenleme olanakları, iyi bir kurumsal imaj geliştirme yöntemi, katılımdan yararlanma, belirli hedef kitlelere ulaşma, yeni iş bağlantıları kurma, iş hedeflerinin belirlenmesine yardımcı olma, sponsor olmaya elverişli fırsatları araştırma, sponsorluk anlaşmaları yapma, broşür, bülten, afiş gibi araçlar yoluyla medya ile ilişkilerin yürütülmesidir. Sevgili öğrenciler, sponsorluğun belli başlı özellikleri bulunmaktadır. Şimdi bu özelliklere kısaca bir göz atalım. Sponsorluk bir alışveriş ilişkisi olarak ortaya çıkmıştır. Bu alışveriş faaliyet ve karşı faaliyet prensibine dayanır. Sponsor eden karşı tarafı mali açıdan malzeme veya hizmet gibi faaliyetlerle desteklemektedir. Sponsor edilen taraf, sponsorun kendisine yaptığı katkıyı medya yardımıyla tanıtmaya ve böylece dolaylı olarak sponsorun iletişim hedeflerini desteklemekle yükümlüdür. Sponsorluğu sadece ticari kuruluşlar değil, ticari olmayan organizasyonlar, kamu kuruluşları veya tekil şahıslar da yapabilir. Sponsorluk yapılan alan spor, sanat, sosyal veya çevre olabilir. Sponsorluk belli bir süreyle ve bir sponsorluk anlaşmasına dayanılarak yapılır. Son olarak sponsorluk, sponsorun diğer iletişim araçlarına entegre edilmesi gereken bir iletişim aracıdır. Sevgili arkadaşlar, bir halkla ilişkiler unsuru olarak ele alacağımız sponsorluğun halkla ilişkiler açısından amaçları ise şu şekilde sıralanabilir.
Birincisi, iyi niyetin oluşturulması. Kurumlar kendilerine yöneltilen eleştirilere yanıt olarak topluma karşı duyarlılıklarını kanıtlayabilmek için çeşitli projelere destek vermeye gereği duymuşlardır. Bu amaçla sponsorluk faaliyetlerini iletişim stratejilerinin bir parçası haline getirmişlerdir. İkinci amaç, kurumsal kimlik ve imajın oluşturulması ya da yerleştirilmesi. Sponsorluktaki en temel maddelerden biri olan sponsorun görsel kimlik göstergelerinin basılı materyaller üzerinde yer alması, kurumsal kimliğin yerleşmesine önemli katkıda bulunur. Üçüncü amacımız farkındalık ve duyuru olanağı ortaya çıkarmak. Doğru sponsorluk ile doğru etkinliğin bir araya gelmesi medyanın ilgisini çekecektir. Fakat hem sponsor kurumların hem de uygulamaların artması çok daha titiz davranılmasını gerektirmektedir. Sevgili öğrenciler, kurum için önemli bir iletişim faaliyeti olan sponsorluğun uygulanmasında dikkat edilmesi gereken önemli hususlar bulunmaktadır. Şimdi bu hususları kısaca ele alalım. Kurumun iletişim sorumluları tarafından etkinlik süzgeçten geçirilmelidir. Kullanılan başlıklarda işletmenin ya da markanın adının yer alması sağlanmalıdır. Kurumun resepsiyonuna sponsor olunan oyuncu ya da sporcuların katılması sağlanmalıdır. Sponsorluk uygulamalarında basın toplantıları ve basın bültenleri gibi araçlar kullanılmalıdır. Basın toplantıları için uygun yer ve zaman seçilmeli, basın toplantısı sonunda soru ve yanıtlara zaman ayrılmalıdır. Medyaya her türlü çalışma olanağı ve kolaylığı sağlanmalıdır. Basın toplantısına bütün basın yayın organları en az bir hafta önceden yazılı olarak davet edilmelidir. Toplantıda dağıtılacak rapor, grafik, özet niteliğindeki bilgi ve belgeler saptanmalı ve medyanın bunu dilediği gibi kullandığı unutulmamalıdır. Sponsor olunan olayın ön plana çıkarak sponsor eden kurumu geri planda bırakmamasına dikkat edilmelidir. Sevgili arkadaşlar, sponsorluk uygulamasında dikkat edilmesi gereken hususları sıraladıktan sonra şimdi de sponsorluğun tarihsel gelişiminden bahsedelim. Sponsorluğun tarihsel gelişiminin odağında sanatçı ve edebiyatçıları teşvik ve hamilik anlamına gelen mesenlik olgusu bulunur. Mesenlik kavramı Roma İmparatoru Augustus'un güvenini kazanmış, ona sanatçıyı koruma düşüncesini benimseten dostu ve danışmanı Mesen'den kaynaklanır. Böylelikle zamanla krallar, soylular, burjuvalar ünden başka bir beklentileri olmaksızın sanat ve sanatçı koruyuculuğunu üstlenmişlerdir. Bilim ya da sanat koruyuculuğundan söz açıldığında İtalyan Medici ailesi ilk akla gelen isimler arasındadır. Eskiden hükümdar ya da soylu aileler arasında paylaşılan sanat koruyuculuğunu bugün ise şirketler, vakıflar ve zenginler üstlenmişlerdir.
Sevgili öğrenciler, günümüzde mesenlik kavramından oldukça uzaklaşan sponsorluk, kamuoyunu etkilemek, tanıtıma katkıda bulunmak ve olumlu bir kimlik elde edebilmek için kurumların çeşitli kültür, sağlık, spor, eğitim, bilim, müzik, çevre gibi kamu yararına yönelik konularda maddi destek sağlayarak saygın bir izlenim yaratma çabalarıdır. Sponsorluk bir yönüyle, yani kar etme kaygısı ve ses getirici hilelere başvurmasıyla daha çok reklamsal tutuma yakındır. Ancak kar ya da satışlardaki artışın reklamda olduğu gibi kısa vadede gerçekleşme beklentisine kapalıdır. Uzun vadeli hedefler taşır ve reklamın hoş karşılanmayacağı alanlarda uygulanır. Kamuoyuna bu türden bir yönelim de doğal olarak halkla ilişkiler alanına girmektedir. Zaten sponsorluk ile halkla ilişkiler yöntemleri arasında her zaman bir geçiş vardır. Çünkü firmalar sponsorluk etkinliklerinden olumlu bir sonuç beklentisi içindedirler. Sevgili arkadaşlar, sponsorluğu yardımseverlik ve mesenlikten ayıran üç önemli özellik bulunmaktadır. Bu özellikler şunlardır. Birincisi, sponsor tüm yaptıklarına sponsor edilenin de karşılık vermesini bekler. İkincisi, sponsorluk faaliyetleri para, araç ve gereç kazandırabileceği gibi hizmet olarak da geri dönebilir. Üçüncüsü, sponsor verdiği desteğin karşılığında panolarda ve kıyafetlerde firma logosunun yer almasını isteyerek medyada görünmesini bekler. Dolayısıyla kısaca ifade etmek gerekirse sponsorluk ne hayır işidir ne de mesenliktir. Kişi ya da kurum kimliğine olumlu katkı sağlayan, reklam ve halkla ilişkiler etkinliklerini bütünleyen ve dünyada önemi giderek artan bir tanıtım alanıdır. Bu bağlamda firmaların sponsorluk aracılığıyla gerçekleştirmek istedikleri genel amaçları şu şekilde sıralayabiliriz. Bulundukları topluluğa katılmak ve tanınmak, topluma mal olmak, iş ortaklarını motive etmek ve bir aitlik duygusu uyandırmak, zenginliğini sorumluluk duygusuyla paylaşmak. Sevgili öğrenciler, üç tür sponsorluk uygulamasından söz edilebilir. Bunlar ana sponsor, yan sponsor ve dolaylı sponsordur. Ana sponsor tek başına bir etkinliği gerçekleştirebileceği gibi söz konusu etkinlik için gereken maddi yükü de üstlenebilir. Bir etkinliğin mali yükünü paylaşan ya da hizmet desteği veren ana sponsor dışındaki kişi ya da kuruluşlara yan sponsor adı verilir. Ancak programa en çok destek veren ana sponsor doğal olarak önceden planlanan mekan düzenlemelerinden, panolardan, çeşitli ilan ve tanıtımlardan en fazla yararlanma hakkı olan sponsordur. Ayrıca var olan etkinliğe parasal destek değil de yalnızca barınma ya da ulaşımı sağlama türünden bir destek söz konusu olursa bu desteği veren kurumlar da dolaylı sponsorlardır. Sponsorlukta karşılıklı çıkarlar gözetildiğinden gerek ana gerekse yan sponsorların destek verdikleri etkinlikten bir takım beklentileri olması sponsorluğun doğası gereğidir. Bu beklentileri aşağıdaki gibi sıralandırmak mümkündür.
Ana sponsorların beklentileri şunlardır. Tüm basılı malzeme ve reklam gereçlerinde logo kullanabilmek, katalog ve dergilere reklam verebilmek, davetiye almak, müşteri ve çalışanlar için imkanlar yaratmak, ürünü tanıtma olanağı elde etmek, resmi destekleyici tanımını bir süre kullanabilmektir. Yan sponsorların beklentileri ise şunlardır. Basın toplantılarına katılmak, panolarda yer almak, tüm program içinde tek bir gösterinin sponsorluğunu yapmak veya firmaya ait bir gösteri düzenlemek, katalogda firma adının anılması, reklamının basılması, reklam gereçlerinde kuruluş logosuna yer verilmesidir. Sponsorluk uygulaması ile ilgili güncel bir örnek ders notlarında görüleceği üzere gümüş, altın ve platin sponsorluk olarak sıralanmaktadır. Yine bu sponsorluk uygulamalarında sponsor edecek kurumların yararlarına yer verilmektedir. Sevgili arkadaşlar, spor, kültür, sanat, çevre ve sosyal olmak üzere dört tür sponsorluk alanından bahsedebiliriz. Spor sponsorluğu, sponsorluk alanları içerisinde en yoğun uygulanandır. Çünkü bu sponsorlukta sporun ulaştığı geniş kitleye ulaşma çabası yatmaktadır. Spor sponsorluğu genel olarak bireysel sporcu sponsorluğu, takım sponsorluğu, spor organizasyonlarının sponsorluğu olarak üç başlık altında incelenebilir. Sevgili öğrenciler, kültür sanat sponsorluğu ise varlıklı insanların sanatçılara mali katkıda bulunması ve sanatçıları himaye etmesiyle başlamıştır. Bu sponsorlukta kültür ve sanatın hangi alanında sponsorluk yapılacağına karar verilirken, hedef kitlenin demografik özelliklerine ve faaliyetin istenilen imaj ile uyumlu olmasına dikkat edilir. Sevgili arkadaşlar, çevre sponsorluğu bir yandan işletmelere topluma karşı sorumluluklarını yerine getirme imkanı vermekte, diğer taraftan da işletmelere geniş olanaklar sunmaktadır. Bu sponsorlukta önemli olan kurumun çevre duyarlılığına gerçekten sahip olması ve bu duyarlılığı çevre sponsorluğu ile yansıtmasıdır. Sevgili öğrenciler, bir diğer sponsorluk alanı sosyal sponsorluktur. Sosyal sponsorluk, sponsorluğun temel özelliği olan karşılıklı alışveriş ilkesine rağmen kurum felsefesine yerleşmiş olan sosyal sorumluluğun bir sonucu olarak ortaya çıkmalıdır. Örneğin, toplumu tehdit eden bir hastalık konusunda gösterilen hassasiyetten, yardıma ihtiyaç duyan çocuklara destek olmaya kadar birçok alanda gerçekleştirilebilmektedir. Sevgili arkadaşlar, bu ünitemizde halkla ilişkilerin uygulama alanı olarak sponsorluk konusunu ele aldık. Kavramsal tanımlamasını yaparak sponsorluk uygulamaları ve alanlarından bahsettik. Bir sonraki ünitemizde buluşmak üzere, hoşça kalınız.